Uğur böceğimize gerçek görüntüsünü vereceğiz inşallah. Gerekli olan malzemeler: bir miktar siyah ip, bir miktar beyaz ip, bir tane iğne, makas. Ben hemen başlıyorum. Yaklaşık böyle yarım metre uzunluğunda ip kestim. Onu büyük iğneme, yorgan iğnesine geçiriyorum. Ve arkasına düğüm attım. Düğüm attım. Buradan başlıyorum. Burun kısmından. Uğur böceğimizin burun kısmından başlıyorum. En aşağıya indim. Ve yavaş yavaş uğur böceği görüntümüz oluşuyor. Aralarından aşağıdan geçeyim. Aralarından da sihirli tohum oluşturacağız. Farklı farklı yerlerde. Böyle kamerada da biraz zor oluyor da yapmaya çalışacağım ben. Bir, iki tane düğüm attım. Düğüm attığımız yere batıyorum tekrar. Düğüm attığım yere battım. Evet. Tohum oluştu. Bakın ne kadar çekersem çekeyim gayet sağlam. Yine aynı şekilde iğnemizi yukarı doğru geçiriyoruz. Bir, iki tane doluyoruz. Hemen aynı yere batıyoruz hızlı bir şekilde. Evet, gördünüz mü? Kamerada biraz zor olduğu için ben buraya sadece bir tane tohum mu yapsam? O zaman da çok basit bir görüntüsü olur. Evet, kaç gündür bekliyordu. Ben de dedim, bir güzellik yapalım bugün. Evet, bir tane de şuraya yapalım. Rastgele tohumlar oluşturuyoruz etrafında. Yani her tarafa 2-3 tane tohum oluşturacağız. 1, 2.
Bunu yaptıktan sonra bunu şöyle arkadan ilmek atıp kesiyoruz. Gözlerini oluşturacağım. Beyaz iple. Yo yo, mavi olsun. Değişiklik olsun. Kırmızıya mavi yakışır. Hem de mavi gözü seviyorum. Rahmetli babamın göz rengi. Evet. Mekan cennet olsun. Bazı çocuklar anneye düşkündür. Bazı çocuklar babaya. Ben biraz babacıyım herhalde. Gözlere boncuk da takabilirsiniz. Ama ip her zaman elimizde olduğu için ben iple göz dikmeyi tercih ediyorum. Ya elinize alıyorsunuz uğur böceğini. Bu burun kısmının tam ortasına, evet, minik minik çaprazlar atıyoruz. Görüyor musunuz? Oyuncak bebeklerin de ben gözlerini genellikle bu şekilde oluşturmaya çalışıyorum. Aklımda o kadar muhteşem bir fikir var ki. İnşallah yarın da gözleri görünmüyor ki. Yarın da eski kazaktan, yarın da inşallah eski kazaktan kedi yapımını göstereceğim. Ay, ay kameranın dışına çıktık. Bu modelde biraz ellerimiz sabit kalmıyor. Kalamıyor maalesef. Ben gene de sık sık kameraya geliyorum. Arkada bir şey. Buna da küçük bir düğüm atıp uğur böceğimizi bitiriyoruz. Mavi gözlü oldu. Çok tatlı oldu ya. Makasımız nerede? Makasımız da burada. Bakın. Ne kadar şirin. Gördünüz mü?